Bazı bölgelerde Talking Tom 2 ve Slovenya'da eskiden Talking Cat E olarak bilinen Talking Tom Cat 2, Outfit Yevin tarafından geliştirilen ve Talking Tom and Friends serisinin bir parçası olarak 27 Mayıs 2011'de iOS cihazlar için piyasaya sürülen 26 Haziran 2010'da piyasaya sürülen orijinal Talking Tom Cat'in devamı niteliğindedir. Orijinal uygulamadan geri dönen ekip üyelerinin yanı sıra, orijinal Talking Tom Cat'in yaratılmasında istemeden büyük rol oynayan Ukraynalı 3D sanatçısı Andrei Kravchenko gibi yeni üyeler tarafından geliştirilmiştir. Yayınlandığında Talking Tom Cat 2 büyük bir başarı elde ederek sadece birkaç gün içinde milyonlarca indirmeye ulaşmış ve daha sonra 2011 en iyi uygulama ödüllerinde çeşitli ödüllere aday gösterilmiş ve kazanmıştır ayrıca. 2006 yapımı komedi filmi Nine Lives'ta da konuk oyuncu olarak yer almıştır. Talking Tom Cat 2, orijinal Talking Tom Cat'i bu kadar başarılı kılan birçok unsuru geri getiriyor. Başlıca işlevi, uygulamanın ana yıldızı olan Tom adlı konuşan kedinin, kullanıcının mikrofona söylediği kelimeleri tiz bir helyum sesiyle tekrarlamasını sağlayan konuşma geri bildirimi mekaniğidir.